Dostlar, hepinize merhabalar. Yarım saat sonra iftar açacağız. İftar öncesinde hemen piyasadaki bu düşüşün devam edip etmeyeceği ve fırsat coinlerini e, görelim ve coin avlayalım dedim. Bugün sabah güzel bir e, Bitcoin ile alakalı analiz yapmıştım. E, şimdi bunun da devam niteliğinde bir analiz olacak. Hadi gelin Mikabot ile birlikte bir analiz yapalım. A P komutunu kullanmışım bir on dakika öncesinde. A P komutuna baktığımızda altların kısa vadede gücü tekrar on altına inmiş. Ama altlar gördüğüm kadarıyla Bitcoin karşısında güç kazanmış. Bugün gördüğümde bunun on puan altında olduğunu görmüştüm. Dolayısıyla sanıyorum ki son periyotlarda altlar Bitcoin paritesinde toparlanmaya başlamış. Bu güzel bir gelişme. Fakat bizim altmış üç bin altına iğne atma ihtimalimiz var. Bu ihtimal halen devam ediyor. İğne at raporu birlikte halen coinlerin üzerinde bir satış baskısını görebilirsiniz. Şuralarda günlük alış baskısı yine bir yüzde kırk dokuzların üzerine çıkmış. Bu şu an böyle bir sevindirici bir tablo ama henüz yeterli değil. Özellikle günlükte alış baskısı yüzde ellinin üzerine çıktığında o zaman piyasada yüzümüz gülmeye başlar. Evet, en fazla hacim girişi olan, daha doğrusu nakit girişi olan coinlere baktığımızda beni şaşırtan bir şey var mı? Göz ucu bakıyorum. Evet, Litecoin biraz beni şaşırtıyor. Litecoin'e bir pozisyonum vardı. yüz sekiz dolarlardan sattım. Fakat sanıyorum ki Litecoin'e bu girişler devam edecek ve hedefi daha üst sıralarda. Litecoin'in emtia olma bir hikayesi var. Her ne kadar arka planda Charlie Lee e, bu projeyi çok geliştirmese de e, sanıyorum ki A B D piyasası ve bazı e, yatırımcılar Litecoin'in ileride bir dijital gümüş olma yolunda bir fiyatlama yapıyorlar. E, bunu da e, bu nakit girişlerinden görebiliyorum. Başka hangisi var? W I F var. W I F aslında üzerine çok ciddi satış baskısı vardı. Biliyorsunuz Solana tarafındaki meme coin. Ben özellikle Bome ve W I F'e çok yatırım yaptım bu sıralar. Bugün Bome tarafında aslında e, bir kaç civarındaydı? sıfır nokta sıfır yüz yetmiş civarından bir pozisyon kapatmıştım. Anladığım kadarıyla sıfır nokta sıfır yüz altmış altına pek inmek istemiyor Bome. Bu güzel bir gelişme. Hadi gelin bir de Kurnaz Avcı'ya bakalım. Kurnaz Avcı'ya baktıktan sonrasında da ise korelasyon şiddeti raporu kullanarak evet, e, Kurnaz Avcı Litecoin'i önermiş. E, bu güzel bir gelişme. O zaman ben tekrar Litecoin'i bir alacağım. İki kaldıraçlı bir pozisyon açabilirim Litecoin tarafında. O zaman e, şu an hemen Bitcoin'in beş dakikalık mumlarında en az düşen ya da şöyle söyleyeyim, Bitcoin e, düştüğünde en az düşen coinleri bir görelim. Evet. An itibariyle Algo diye bir coin var. M T S değeri, bakın M T S değeri dediğimiz şey kısa vadeli pahalı puandır en sağ taraflarında. Bu puan bir nokta altıyı geçmesin.
İlginç şekilde Jito Bitcoin düştüğünde bile tekrar canlanmaya başlamış. Bugün yatırım yapılabilir bir coin arası olduğunu söylemiştim. Ama ne hikmetse Bitcoin yükseldiğinde çok böyle başını kaldırmamış. A V O bakalım. A V O bu coin'e uyuyor ama yeni bir coin A V O. Başka bakalım e, benim hoşuma giden şey var. Mesela High güzel. High iyi durumda. Litecoin iyi durumda. E, başka böyle dikkatimi çekecek bir coin var mı? Yani gördüğüm kadarıyla Litecoin var bunlar içerisinde. Meme coin var. Ee, başka A R K coin'e çok diyemem. Yani ortalarda bir yerde geziyor. M T S puanı biraz böyle bir puan üzerine olması gerekiyor. Yani o dolayısıyla ben bu liste içerisinde bakın, bakın A V O şeyden dolayı eledim. Yeni bir coin olduğundan dolayı eledim. Jito, Meme coin ve Litecoin burada Bitcoin'in beş dakikalık geri çekilmelerinde bile dayanmış olan coinler. Bir de bu G raporunun on beş dakikalık versiyonunu çekelim ve buna göre de bu raporu değerlendirelim ve birleştirme yapacağız. Hemen göz ucu baktığımızda bu M T S değeri birin altına olanları şöyle eliyorum. X V G pahalı bir coin. bir nokta altının üzerindeki coinler pahalı coinlerdir. A V O halen karşımıza çıktı ama yeni bir coin olduğundan dolayı elemek zorundayım. Yani bir hikayesini bilmiyorum açıkçası. Yani yoksa kefil olabilirdim. B N B'yi de eledim. Evet, gördüğüm kadarıyla on beş dakikalık bunları da incelediğimizde genel itibariyle Bitcoin'den daha az düşen coinler benim şu an elediğim coinler. Ama Litecoin'e baktığımda mesela Litecoin'de en azından Bitcoin yükselmesine daha iyi cevap veren bir coin'miş. E, buradan bu rakamlardan bir anlaşılıyor bazı şeyler. E, en azından A P T ve I C P gibi coinler Bitcoin yükselişe iyi tepki veriyormuş. Sadece Bitcoin düştüğünde Bitcoin'e bir nebze daha fazla düşüyorlarmış. Dolayısıyla bu iki raporda da L T C yani biraz daha olumlu gözüküyor diyebiliriz. A E V O, A E V O diye bir coin var ama ben bunun hikayesini bilmiyorum. Eğer hikayesini biliyorsanız altta yorumlarda buluşalım. Evet, e, biz alarmımızı kurduk. Ben bu videoyu çok uzatmayayım. Şu an Litecoin ilginç şekilde bir alım fırsatı olarak gözüküyor. G T O da böyle değişik hareketler yapıyor. E, ama sanki Litecoin biraz daha e, iyi durumda gibi geldi bana. Dediğim gibi on üç bin altına ihtimali olan bir hareket olabilir. E, ama alarmlarımızı kurduk. Ama ben Litecoin'den şansımı deneyeceğim dostlar. Hepinize hayırlı iftarlar dilerim. Görüşmek üzere. Kazancınız bol olsun.